Kolay. Standart basket potalarının yerden yüksekliği kaç santimdir?
Eyvah.
Hangi standart? NBA standartı mı? Avrupa standartı mı?
Kanka NBA standart.
Ya.
NBA.
Eyvah eyvah. Abi.
Abi ben bunu unuttuğum için çok rezil olacağım ya.
Orada sen bunu bilmen lazım kanka.
Özür dilerim. Geçmişimdeki
Düşünün ya. Yani çok basit bir matematiği var aslında bunun.
Evet, evet.
Bir soru bir daha alabilir miyim abi?
Ne kanalı?
Soru bir daha alabilir miyim?
NBA potalarının yüksekliği kaç santimdir?
Tamam.
Potanın yerle arasındaki mesafesi.
Santim mi metre mi yazalım abi?
Çocukluğumdan özür diliyorum.
Ya ne yazıyorsan yaz, santim yaz.
Fark etmiyor
Aynı kanka zaten.
Bir olsun ederim.
Bozma lan abi.
Bir olsun ederim kardeşim.
Of ya. Of ya.
Allah Allah ya.
Of. Ben bunu bilemezsem büyük rezil olacağım. Hatırlamıyorum.
Bilir kaç yazdın?
Söylemeyeceğim.
Santim mi oluyor bu?
Bu arada galiba anladığım kadarıyla NBA falan fark etmiyor. Bir standartı varmış bunun.
Nasıl yani?
Yo, Avrupa ile NBA farklı diye biliyorum ben.
Yok, fark ediyor. Avrupa ile NBA farklıydı.
Öyle mi?
En son. En son
Ben de emin olmak için yazdım da.
Ben yazdım.
Hani cevabım zaten doğru.
NBA'ye göre yazdım abi.
Okey, NBA'ye göre yazdım.
Ben de NBA'ye göre yazdım.
Öyle bir şey varsa NBA'ye göre yazdım.
Ya çok anlıyorsunuz sanki.
Ben NBA'ye göre yazdım.
Yazdım yani. Evet
Ben rastgele yazdım.
Ne yapıyoruz?
arkadaşlar, cevaplarınızı ekranlarınıza yansıtabilirsiniz. Burası önemli.